Bugün sizlere bir yerde ayazdan Veysa atıram. Ayaz katil olacak. Ben de insan olacağım. <laughs> ben buradayım. Ee, sen şey Hunter'a çeyit. Oğlum. Oğlum dayan amına koyayım. La oğlum survival'da sana Hunter'a çeyit. Hunter'ım yoktu şöyle karakter. Bir tane palyat oldu bir tane de. Tamam ya işte. Ya bu nerede tam... niye neyse dolan dediği. Ne? Ne işləyir? Üç reklam. 002 göster. Kilobayt. Şu an odada iyi sen yeah. Spets Yes. Speedtunes. Roleplay edeceğim mi? İstersen roleplay Ama. Ama ilk önce... Bir hamlem için seni yok edeceğim. <laughs> Ama ilk önce, önce gel Hunter'a. Ya şu Ya sıca sıca Sen biraz tez ol da Geldim. Evet. Tamamdır. Oğlum bir də əlini mikrofonuna qoy məalim, səsim bulanıq gəlir. Hamtr, Hunter, Hamtrdan yey seçəcəm, qarışıq. Hazır ver orada seçəsən. <coughs> o, başlayırıq. Mən təkəm. Tək başımı sənin mahv edəcəm. Ah, yox ola. <coughs> Mən telefon. Mən Sasha oynayacam, Parfumer oynayacam. ne seçtin? Katil olarak ne seçtin? Ya da deme o sürpriz olsun. Tamam. Ve sakın elini mikrofona koyma çünkü video çekirik. Şimdi FPS'de de katil yoksa. Ya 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 sen indir? üçüncü şahıstasın. Birinci şahısa çizem miyim de? Yok. Ha tekem. Teh başımayım hop oğlum beşliğine ötürü değil kaçtığımı düşün bir dene kanser olarsan iyi oğlum dakika bir kol bir ben yani izatçı etse hanım o <laughs> hmm. Bir jeneratör oji bitiririm ben. <Gülüyor> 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 Niye diyeyim? Şöyle <laughs> <laughs> çara <laughs> <laughs> Niye diyeyim? Şöyle dostum. Korkma. Aa O sen yok da sürətli yeriysen sen gördüm. <laughs> Ses <Söz> kasır. <laughs> Kral biz onlara düşmeyiz tamam mı? <laughs> Yavşak. Gördüm yine seni. Ha ki gördün. Mü ya Amur abi mordan gördün sen beni. Getti oranı fırlandı. Kanser olmaya hazır olayız. soncu <laughs> tane. <laughs> Burada at sıhayna vardı hiç hatırlamıyorum. Hop fake. <laughs> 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 Hara getdin? Orada yem elə mən. Demirəm <laughs> ki. Gördüyüm <değil> yani. <laughs> Ulan pizzara kaçtın. Ölçüye içine geçtim ara yok oldum. Lan dört. <gürt> Lan ana var mı saklandı? akşama kim sürede iyi bu oyunda? <laughs> Sen külehten bağ alırsan. Kırık kıran bura mı? Kırdın Ya Ayas şizofre, şizofre, reçetler, <laughs> şu zıfra şu zıfra her çetleri eleman Dur şuan sigara içtim Haa iyisin Göt jeneratör pat Kır şuan Kır ya ya. <laughs> ben getdim. Sen getmiyorsun, gör. Hak bu arada ayrıldım oradan. Ben salda yaz. Sen ne tür olacaktın? Özümü pencere açtım. Ben Ya özelliğine şınlanma diye Yooo özelliği falan gözlüyorsan Hava o kadar profesyonelleştin <gülüyor> <gülüyor> Ya dur bir ses kasma da bir sal Onsuz tek yiyeceğim Hasar ye vurursan artık Dedi hasar vurmuş ha Vurmuşsan vurdu küleğe arada değil <laughs> yok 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 ama ben jet buradan. <laughs> Git. Ben rahat bırak. Her yerin ötürü tıkladı veya amına koyayım. Elemese de tamamlamasa da tıklıydı her yerin ötürü. Yo tıklamamışam öyle bir şey yoktu. <laughs> ben sal artık. Voha, qısaldın. Eyvallah. Şey gəl. Ya oğlum mən axtarsam görürəm. Cimardan <laughs> görsən. Valla mən səni hər yerdən görürəm. Sən mənə nə də görə bilmirsən. Abi vurma bana Sen küçük Sen küçük göt be küle falan atsan divar arkası Vay <laughs> seni puşt vay Hihihihihihihihihihihihihihihih Vurma ona ama ben 2 saattir şey değil lan. Anlatır, kırabilirim. arada hasar vurabilir sen. Nasıl <laughs> beyaz vurdun lan Ya çocuk. Bak <laughs> bu kanser mi? <ömüyor. gülüyor> Pessoal Oh, O Double Win do que cachê. O Hop Ainda não Ya kardeşim sen kart mısın oğlum? <laughs> sen niye içeride şey ya sen sen <laughs> sal doğru oranı Bak kardeşim. Bu arada sen araca ettin. <laughs> Ya vuramadım. Ya çocuk bak. <laughs> bak beni sivri etme seni sikerim bak. <laughs> ya ya sen ne olursan sen çözüm ben. Aha. Oo dost.

Oğlum saldım ya o jeneratör. O oyun kilitlendi şu an. Orada sınırsız döngü var. Ya bir de her yerde dinliyor. Ay sal da bu ses kasmanı. Teleportum olsaydı daha çok şey olardı. Daha tez olardı. Ben itirdim. Ya. Ne oldu? O vurdu. Həmen kutsal məkanımıza gedirik. O görməz olsan. <laughs> <laughs> Oğlum sərdən niyə deyirsən? görsen ya sen. Oğlum görseni sen Hadi lan bana tek atsan bu sefer alarsan bence. Oğlum gelişine bak. push. Görmedim ben yani. Ya her şey <laughs> Vay arkadaş. Ben de <laughs> gör <laughs> sendim ki videoda bakacağım iyi. Ben de o kadar da gör sendim. Videonu YouTube'a atacağım Ve biraz taktik öğrenme. Gagan Jonathan oynuyor. <laughs> Ay yenə səssiz kassa. Səvər tərpəmirəm, məni gör. Artıq oyun. Ay 16 dəqiqə oldu və ay az 16 dəqiqə. Bun <laughs> şey keçdik, torlu keçdik. Hansı verə biləmirəm generator elə. Verə bilsən. Amma mən elədiklərimi ancaq. Ya bir dəfə vura bilsən. O da geri eləyir sonra nə hə? eləyə bilərəm? Şey <gülüyor> <gülüyor> Bu neydi? Aha burada bir tane de var imiş dur. Uzaksa. <laughs> Uzaqsan, yaxınsan? Kimdir? O. Və bunun hansı nə işi vardı? Bunun hansı nə işi çıxıx xatırlamuram. Ay da gəldi. Səs kasmak kadar boş bir şey yok diye oyunda. Oha ya zora ne kadar gettin. sal bir de oynayak. Ha. Gelim. Görmüyorum şu an şeyleri. Aa kurtulacağım. <gülüyor> <gülüyor> Kurtuldum. <gülüyor> Ciddi sen. Gelim. Dunen er i sesongkassa. kontrol açırsınız ordayı bu arada. Mən oynasam zol olmaz. Çaxdım. Ora nə tərə getdin sən canı?

Nurlan kanser. Ya amına koyayım ben seni alsam mı Bilmiyorum. Şöyle bir gaçız. O bu nedir sen flash falan zannı bunu? Bu ne kadar? Evde değiştim. Ya orada da öleceğim. Sən nə tə görürsən? Hə, bir dəqiqə məni vurma, bir dəqiqə məni vurma, gəlin, bir dəqiqə məni vurma. Afə